Yıl 1945. O yıl ülkemize 417 Azeri sığındı. O günkü siyasi irade bunları geri sığındıkları ülkeye reddetti. Yani kabul etmedi, bir tanesini bile geri onlara vermek için karar çıkardı. Başlarına komutan tayin etti. Bunlar sınıra götürüldü. Onların çoğu intihar etmek için trenden atladı. Bu acı hali gören subay dayanamayıp telgraf çekti. Ne olur bu kararı durdurun. Ve bağırıyorlardı subaya. Ne olur bizi sen öldür. Biz biraz sonra gavur kurşunuyla öleceğiz. Bizi bari sen öldür. Ama bütün buna rağmen o Boraltan Köprüsü'nde zalimlere bu 417 Azeri bağıra bağıra teslim edildi. Serdarabat Barajı'nın öte yanına geçer geçmez bizim subaylarımızın gözleri önünde hepsi toptan kurşuna dizildi. Ara 1 kilometre. Böyle bir teslimiyetçilik mi yapsaydık biz son 10 yılda? 140 yıldaki bütün kategoriyi çıkardığımızda son 10 yıl onun yanında ne kalıyor arkadaşlar? Suriye'deki zalime ve zalimlere, kadınların, Müslüman kadınların, ehli sünnet kadınların göğüslerini matkapla delenlere dolaylı olarak destek mi olsaydık? Nihayet oluşturulan ülkemizdeki kamuoyu kanaatı ne oldu? Tırnak içinde, bana ait değil haşa bu söz. Yeter artık Suriyelileri kovalım noktasına getirdiler milletimiz yaptıkları propagandalarla. Peki niçin kovalım? Diyorlar ki onlara harcanan serveti biz yiyelim. Peki bunu burada bir virgül koyarsak. Enfal suresi ayet 74. Estağfirullah. Ve rızkun kerim. Hicret edenlere kerim bir rızık vardır. Cenab-ı Hak sadece rızık demiyor. Hicret edenlere dönük rızıklarını garantiye alan özel ayettir bu. Ve rızkun kerim, hicret edenlere kerim bir rızık vardır. Kerim ifadesini ekliyor. Ki yani bir hicret eden, Allah için hicret eden mazlumu işe alan bir kişi, ona iş veren bir kişi, onun ailesinden bir evliliği tahakkuk ettiren, gelin olarak alan bir kişi bu kerim rızıktan istifade eder. Özel rızıktır bu.
2. Nahl suresi 41. ayeti cellesi. Estağfirullah. Zulme uğratıldıktan sonra Allah uğrunda hicret edenlere biz, Cenab-ı Hak kendini kastediyor, dünyada elbette güzel bir mekan vereceğiz. Şimdi mekanın altını çiziyoruz. Ahiretin ödülü mutlaka daha büyük olacaktır. Ah bir bilseniz. Şimdi burada çok şükür diyoruz. Niçin? Ülkemizin güzel bir mekan olduğunu bu ayetle teyidini almış oluyoruz. Bu kadar 45 milyona yakın bir muhaciri bünyesinde barındırma mekanı olduğu için ayet-i celile mekanı özellikle vurguluyor. Bunları Rabbimizin gönderdiğinin bir sırrıdır bu. Yine Hac suresinin 58. ayeti celilesi. Estağfirullah. Allah güzel bir rızıkla onları mutlaka rızıklandıracaktır. Kimi? Hicret edenleri. Peki herkes bereketi ile muhacir de olsa, ikametli biz gibi ensar da olsa bereketi ile gelir, rızkı ile gelir. Demez miyiz biz atadan dediği işte bu ayeti celilenin bir nevi tefsiri saadetinde evlenenlerin yuvasını Allah yapar. Niye? Fakir diye endişe etmeyin. O ikisinin rızkını birleştirir, orası koca bir bereketli hane olur. Dıştan gelenin rızkı memleketinde mi kalıyor arkadaşlar? Biraz şöyle aklımızı bir kurcalayın. O da rızkıyla geliyor. Ve onun belki de getirdiği o rızkın bereketinden ondan fazla biz istifade ediyoruz ama hiç farkında değiliz. Ama akaidi şu kanunu da unutmayalım. Hiç kimsenin bir başkasının rızkını yemeye gücü yetmez. Bir zerre damlasına dahi yemeye içmeye gücü yetmez. Herkes rızkını kendi yer. Öyleyse arkadaşlar, şu ayeti celilelere toplarsak ki üst üste iki ayeti celile okuyacağım ve birisi gayet acı, bizi şöyle bir silkelemesi gerekiyor. Önce hafif olandan başlayalım. Haşr suresi ayeti celile 9. Estağfirullah. İmana sarılmış böyle adeta her cümerç, yani tamamen kanı, hücreleri o imanla bütün bedeni iç içe girmiş. İmana sarılmış olanlar kendilerine hicret edenleri sever. Demek ki imanı zayıf ya da dilinde olanlar hicret edeni sevemez.
Bak Cenab-ı Hak iman edenler buyurmadı. İmana sarılmış olanlar. Bir insan uzaktan gelen birisine niçin sarılır? Özlem duyduğu için, sevdiği için, onu uzun süredir birlikte olamadığı için. İşte imanına böyle sarılabilmiş olanlar, bu kadar imanı güçlü olanlar ancak bunlar diyor hicret edeni sever. Bütün bu anlattığımız İslam tarihindeki bütün hicretlerin hepsini bakın temel olarak koyduk. Onlara verilenlerden ötürü, yani ülkemizden onlara bir şeyler verildi. Göğüslerinde, yani sadırlarında bir ihtiyaç duymazlar, kıskanmazlar. Kendilerinin ihtiyacı olsa bile, ona o göçmenden fazla ihtiyacı olsa bile kendi nefislerine onları tercih ederler. Bu şöyle bir %50 sarstı. Gelelim şimdi %100 sarsacak. Tevbe suresi ayet-i celile 117. Andolsun ki şimdi Cenab-ı Hak yemin ediyor. Ardından gelecek hüküm, uyarı o kadar şiddetli. Yani herkes burada gözünü kulağını açmak zorunda. Cenab-ı Hak niye yemin etsin? İhtiyacım var, haşa, hayır. Oradaki bir tekidi kuvvettir. Yani bizim imanımızı ve dolayısıyla aklımızı o kadar hücrelerinin tamamına yayılacak şekilde uyarmak demektir bu. Allah yine peygambere ve en zor gününde ona uyan, en zor gününde ona uyan muhacirlerle ensara içlerinden, altını çizerek okuyoruz, bir kısmının kalpleri az kalsın kayacak gibi olmuşken, yani biz bu ensar olarak bu muhacirlere niye yardım ediyoruz? Ülkemizde yapılan propagandada aynı noktaya geldik zaten diye kalpleri kayacak olmuşken, Allah muhafaza kalbi kayarsa, tövbe nasip etti de Rabbimiz yine rahmetiyle, merhametiyle, gafurur rahim olmasıyla tövbe etti de lütfedip tövbelerini kabul buyurdu. Çünkü o Allah gerçekten çok şefkatli, çok bağışlayıcıdır. Tövbe 117. Şimdi arkadaşlar, şimdi şu son okuduğum ayeti celliyeye göre bu olumsuz propagandaların tesiri ile bir insanın kalbi kaymışsa, bunlara küfretmeye, bunları çok görmeye, bunlar bizim rızkımızı yiyor gibi sapıklıklara düşmeye başlamış, bunlar gitsin demeye, birçok siyasi nedenlerle bizi tahrik edenlerin Her türlü tarihine bir nevi sanki doğruymuş gibi inanmış ise bu kalp kayar. İşte Cenab-ı Hak buyurdu. Bir iki münferit olaydı köpürtüp hepsi böyleymiş gibi kamuoyu oluşturan zalimlerin etkisinde kalmayalım. Tövbe edelim. Cenab-ı Hak bakın kalbiniz kaymışsa diyor, tövbe ederseniz affederim. Etmezseniz kayan kalp ne olur? Allah muhafaza nasıl can verir? Müslüman olarak can vermez. Bakın bir zalimin yaptığı zulme uğrayan mağduru biz de bir nevi suçlar veya onu itip kalkmaya başlarsak bakın nasıl can vereceğimize şu ayet yeter artar. Biz nelerle bakın nasıl savruluyoruz. Önüne gelenlerin bizi nasıl savurduğunu şöyle bir kendimize gelirsek. Bu uyarı çok acı bir ikazdır. Hiç kimsenin arkadaşlar tahrikine gelmeyelim. Ancak 30 yaş ve üzeri olup da kadın değil, çocuk değil, ihtiyar değil, hasta değil, engelli değil, bir ciddi mazereti olmayan, elbette bu mazereti olmayanlar gidip vatanını savunmalı. Bunda hiç şek, şüphe, tereddütümüz yok. Bu ülkemize sığınan mazlumları dilendiren çeteler, o dilenmeler şahsi iradeler değil, onları bir çeteler dilendiriyor. Bunlar şikayet edip cezası çektirilmeli. Bunlara bakarak geneline hüküm vermemek için. Zaten kimseleri yok deyip bu mazlumları ve masumları zoraki fuhuş yaptıran zalimler şikayet edip cezası çektirilmeli. Bunlar bizim sorumluluğumuz. Masumların parasını alıp Akdeniz'i muhacir mezarı yapan zalimler şikayet edilip cezası çektirilmeli. Masumları organ mafyasına satan zalimler şikayet edip cezası çektirilmez. Bunların hepsi bana onların başına geliyor. Bir saniye bile olsa bir şöyle düşünelim arkadaşlar. Kendi çocuklarımız şu yukarıda saydığımız organ mafyası, fuhuş mafyası, Akdeniz'e götürüp öldüren para için mafya veya bunun benzeri dilendirilmesi, bunlar bizim çocuklarımız olsa ve bunu biz bir şekilde görüyor olsak, izliyor olsak, bunlara Müslümanların da sahip çıkmadığını görmüş olsak, Yüce Rabbimize biz onları şikayet etmez miydik? Elbette bunlarınki de edecek. Öyleyse mazluma destek olmayan, Mazluma destek olmayan arkadaşlar, o zalimlere dolaylı bir şekilde destek olmuş isek bize ilahi yardım asla olmaz. Çok şükür ki ülkemiz ana kucağı bir ülkedir. Bakın 45 milyon muhacir barındırıyor. Ana kucağı bir ülkedir. Güçlü olmak, milli olmak, dini olmak mesuliyetini hepimiz geçen sohbetimizde de bu kararlılığımızı vurguladık. Güçlü olmak, milli olmak ve dini olmak hepimizin mesuliyeti, bu mesuliyeti taşıyoruz. Şöyle bir bağlarsak ilginç bir noktayla, farklı bir cepheden. Yukarıdan beri geldiği ülkeleri sıraladığımız ve beğenmediğimiz bu göçmenlerden zirveye çıkabilecek olanların ve bu millete hizmet edebilecek olanların bu zirveye çıkmış, bu hizmeti yapmışların benzerini söyleyerek, birkaç örnek vererek mevcut bunların içerisinden hayır böyle zirveye çıkan olmaz, böyle hizmet eden olmaz diyebilme cesaretini nereden alıyoruz, nereden biliyoruz? Şöyle geçmişten tarihimize bir bakarsak arkadaşlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Selanik göçmeni. Bugünkü bu işi tahrik edenler bunu şöyle bir derin gözle baksınlar. Kenan Evren, Balkan göçmeni. Ahmet Necdet Sezer, Selanik göçmeni. Tansu Çiller, Selanik göçmeni. Tarihçi İlber Ortaylı, Kırım göçmeni. Tarihçi Halil İnalcık, Kırım göçmeni. Biraz da farklı bir renkli alana girelim. Fenerbahçe eski başkanı Ali Şen, Yugoslavya göçmeni. Beşiktaş eski başkanı Süleyman Seba, Kafkas göçmeni. Müzisyen Zeki Müren, Üsküp göçmeni. Oyuncu Hülya Koçyiğit, Bulgaristan göçmeni. Oyuncu Cem Yılmaz, Selanik göçmeni. Bunlar çıkabiliyor da şimdikiler mi çıkmayacak?